Günaydın. Karşımda Xiaomi on beş Pro var ve tarama verilerini temizlemeyi göstereceğim. Öncelikle kullandığınız tarayıcıyı açalım. Sonra sağ üst köşedeki üç nokta olan daha fazla simgesine tıklayın ve tarama verilerini sili seçin. Burada ise tamamen özelleştirmek için daha fazla seçeneği işaretleyin. Kaldırmak istediğiniz ayrıntıları işaretleyin, zaman aralığına dokunun ve on beş dakika, saat, gün, yedi gün veya dört hafta seçeneklerinden birini seçin. Ayrıca tüm zamanlar seçeneğini de ayarlayabilirsiniz ve tam bir temizlik yapmak istiyorsanız tüm zamanları işaretleyin. Bu, e, ilk günden itibaren her şeyi silecektir. Daha sonra kaldırılacak bilgilere bir göz atın. Her şeyin doğru olduğundan emin olun ve ardından verileri sile tıklayın. Onaylayın ve hepsi bu kadar. Hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğeni bırakın.